Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an bulunduğumuz bölge Arnavutköy Sazlıdere bölgesi. Burası malumunuz iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında yirmi dört bin konutun yapılacağı artık şantiye alanı. Geçen hafta başında hemen tepe noktada, şu an ekranımıza gelen noktada harfiyat çalışmaları başlamıştı. Bir firma tarafından üç etap yapacağını söylemişti o firma. Şu an başka bir firmada hemen karşı tarafında tepenin yamacında yine göle doğru bakan bir kısımda Sazlıdere, Sazlıbosna köyüne doğru bakan bir kısımda harfiyat çalışmalarına başlamış durumda. Ayrıca bölgede e, zemin etüdü yapan başka firmalar var. Ve dediğimiz gibi yakın bir zamanda bizim de bulunduğumuz bu tepe olmak üzere e, bu alanın tamamı inşaat makinalarıyla dolmuş olacak. Artık vinçler kurulmuş ve yaz dönemine doğru da blokların yükseldiğini biz görebileceğiz. Sizlere videolarımızda aktaracağız. Dediğimiz gibi ölçümler yapılıyor. Bir taraftan harfiyat çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan zemin etütleri devam ediyor. Toplamda yirmi dört bin konut, yaklaşık iki bine yakın ticari ünite, okul, sağlık ocağı, cami, bütün sosyal donatı alanlarının yapılacağı bir bölge. Burada ufak tefek çiftlikler var. Bölgeyi bilenler bilir. Malatya Mahallesi olarak geçen bir kısım var burada. Ve alt tarafında da eski mermer ocakları bölgesi var. Hemen e, gölün kıyısında, barajın kıyısında. E, ilerisi de Sazlıbosna köyü. Üst taraf hemen arka planda görünen alanda Arnavutköy ve onun arkası da yeni e, havalimanı. Dediğimiz gibi yirmi dört bin konut yapılacak burada. Planlamaları tamamen yapıldı. Yer teslimleri şirketlere yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Ve e, yaklaşık olarak ihalesinden iki buçuk üç aylık süreç sonucu da inşaatlar başlamış oldu. Burada yapılacak konutlar iki yüz elli bin sosyal konutta Esenler, Başakşehir, Arnavutköy kategorisinde kuraya giren toplam yirmi dokuz bin kişi var. dört yüz yetmiş konut Başakşehir'de yapılıyor. üç yüz altı ve yüz altmış üç konut. Geriye kalan yirmi dört bin konutun burada yapılacağını biliyoruz. Ee, eksik kalan konutlar da Esenler'de başlayacak. Yakın bir zamanlarda Esenler'e de geçip orada da durumun ne olduğunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak başlangıçtan itibaren